AK Parti iktidar olmanın nimetlerinden yararlanarak son dönemlerde Düzce'ye yatırım ödenekleri çıkarttı, ödenekler bir bir müjdelendi. Özellikle köylerin altyapısı için 106 milyon liralık ödenek çıkartıldığı bildirildi ancak hemen hemen her gün bir mahalle ya da köyden yol, su, kanalizasyon şikayeti gelmesi bu ödeneklerin ne olduğu sorusunu akıllara getirdi. Düzce'ye bu kadar ödenek çıkarıldıysa yollar hala neden böyle sorusu da kafaları kurcalıyor. Düzce basınının hemen hemen her gün bir mahalle ya da köyün sorunlarını gündeme getirdiği bilinirken, vatandaşın sesini duymayan iktidar partisinin sadece müjde açıklamakla yetinmesi, yapacağız, edeceğiz açıklamalarının dışında icraata geçmemesi sorunları olan köylerde insanları isyan noktasına getirdi.
Hani bu devlet bana? Ya? Hani şimdi bak gördünüz, siz de gördünüz. Nasıl olduğunu görüyorsunuz. Biz böyle halimiz.
Yolumuz berbat, her yer pis, toz. Kadınlar evlerinde, balkonlarında oturamıyor pislikten. Biz lokantada çalışıyoruz, her gün cam siliyoruz, kapı siliyoruz, müşteriye bakamıyoruz, ilgilenemiyoruz.
Siyasilerden medet uman vatandaşın karşısına çıkmak bir yana tüm bu şikayetleri yanıtlayacak bir kişinin olmaması vatandaşın her seferinde verdiği desteği sorgulamasına neden oluyor.
İlgililer bir şekilde gelip de burada denetleme yapmıyor. İki tane Allah razı olsun vekilimiz var bizim. AK Parti'den çıkan. Düzce'nin büyük köylerinden üçüncü köy burası. Onlar da sağ olsun o seçim zamanı hepsi buradalar. Ama halkın istekleri var mıdır yok mudur? Hiçbir tanesi çıkıp da bir denetim yapmıyor seçimlerden sonra. Hepsinden Allah razı olsun yine gelmedikleri için.
İşte bir icraat yok. Tamam diyorlar, olur diyorlar ama bir icraat göremiyoruz.
İktidar partisi temsilcilerinin sürekli Ankara'da takipte olmaları, Düzce için çalışıyoruz açıklamaları bir türlü karşılığını bulmuyor. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Düzce'ye geldiğinde açtığı 81 yatırımın yankıları hala sürerken, bu yatırımların içinde olan ve yıllardır yılan hikayesine dönen hastane gibi bazı yatırımların bitirilmemesi oylama politikası mı yürütülüyor dedirtiyor. Düzce'nin ihtiyacı olan yatırımların gelmemesi ya da gelen yatırımların bitirilmemesi, verilen sözlerin icraata geçmemesi halk arasında farklı yorumlara da yol açıyor. Vatandaş yaptığı sohbetlerde Düzce'nin neden bu kadar geri kaldığını sorgularken, acaba bunca söylenen hizmet başka bir Düzce için mi yapılıyor, Düzce başka bir yere taşınacak da haberimiz mi yok şeklinde espride katılarak yorumlanıyor.
Düzce'de son dönemde yakalanan birliktelik ve uyum umut vaat ediyor ancak gösterilen çabanın icraata dönüştürülmesinde yavaş kalınması, gelişme ve kalkınma anlamında beklenen atağın gecikmesine yol açıyor. Çalışan bir vali, çalışan milletvekilleri, vali ve belediye başkanı ile siyasiler arasındaki uyum hiçbir dönemde olmadığı kadar Düzcelileri memnun ederken bu uyum ve birliktelik neden sonuca yansımıyor? Onca verilen müjdeye rağmen Düzce ve köylerinin sorunları neden çözülemiyor?